Bugün birlikte Beaulis'in yeni çıkan farlarını deneyeceğiz. Elimde 567 ve 983 numarası var. İlk önce bütün renkleri ışıltılı olan 983 numaraya bakalım. Renkler elimde bu şekilde duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor. İlk önce bunu süreceğim bütün gözüme. Işıltısı inanılmaz güzel. Diğer gözüme de buradaki lila yansımayı sürelim. Bunun ışıltısı çok daha güzelmiş. Bayıldım. Işıl ışıl duruyor. Tam yazlık. Böyle göz pınarlarıma doğru şuradaki beyazı da sürelim. Renkler biraz karıştı ama çok güzeller. Açıkçası döküleceklerini düşünüyordum. Çok az minimumda bir dökülme oldu. Şimdi 567 numarasını deneyelim. Renkleri elimde böyle duruyor. Işıltılı farların pigmenti mat renklere göre daha başarılı gözüküyor. Ben bu far paletini elimdeki Romand'ın bu paletinin tonlarına benzettim açıkçası. Buradaki ışıltılı allık Beaulis'in farlarına göre daha büyük parçalı bence. Ve Romand'daki mat farların pigmenti buradaki iki mat fardan daha başarılı. Bütün gözüme buradaki açık tonu süreceğim. Açık renkleri bütün göz kapağımı eşitlemek için ve baz olarak kullanıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Şuradaki mordan alıyorum biraz. Gözümün dışına doğru süreceğim. Mor olan da bu şekilde duruyor. Mat farların pigmenti ışıltılı farlar kadar başarılı değil bence. İstediğiniz kadar arttırabiliyorsunuz pigmentini. Şuradaki ışıltılıyı gözümün ortasına süreceğim. Çok güzel ya. Işıl ışıl. Tam yazın sürmelik. Far paletlerinin ikisini de çok beğendim. Kasada %60 indirim vardı ve tanesi 80 liraya geldi. Böyle ışıltılı farlar arıyorsanız bence gördüğünüz yerde kaçırmayın derim. Hoşçakalın.